Yaz aylarına girdiğimizden beri beslenme sistemi çocuklarda biraz daha değişti. Sıcağın da etkisiyle çok iştahsız olmaya başladılar ve daha çok sıvı tüketmeye çalışıyorlar. Tabii ki vazgeçilmezlerden biri de hayatında çocukların dondurma. Dondurma yiyen, işte daha çok meyveyle, sulu meyvelerle beslenmeye dikkat et, dikkat eden çocuklarda bazen ishal görüyoruz. Ve bu soğuk yiyeceklerin özellikle koşulan, saklanma koşullarındaki sıkıntılar nedeniyle de kusma ve ishal birlikteliği gözlenebiliyor. Genelde bunlar mikrobik değil, geçici bir etki bırakıyor çocuk ve bebek üzerinde. Ailelerden ilk etapta beklediğimiz sıvı dengesini oluşturacak şekilde dikkat etmeleri. Yani alması gereken bir sıvı miktarı var herkes için geçerli olan. Her günkü beslenmesine ilaveten eğer kaybedecek olursa, yani kusarak ya da ishalle kaybedecek olursa onu da beslenmesine ilave etmesini istiyoruz. Her zamanki gibi hazır gıdalardan, özellikle paketli yiyeceklerden uzak durmasını ve özellikle tatlı ve yağlı yiyecekleri de azaltmasını bekliyoruz bu dönemde. Onun yerine işte patates haşlaması gibi, pirinç lapası gibi daha tu-, az tuzlu ve haşlama şeklinde yiyeceklerle çocuğun ishalinin kötüleşmesini ya da bulantısının artmasını engellemeye dönük önerilerde bulunuyoruz. Eğer sıvı dengesini ağız yolundan yeterince iyi destekleyemezse ya da yedirmekte, içirmekte problem yaşarsa o zaman o, o çocuğu mutlaka görüp değerlendirmek ve vücuttaki su açığını yerine koyamadığı durumlarda da biz müdahale tarafında yer alıyoruz. Onun dışında yazın başka gördüğümüz bazen soğuk yiyecekler tüketmek nedeniyle boğaz enfeksiyonları, ishal ve kusma kadar çok olmasa da boğaz enfeksiyonlarına da rastlıyoruz. Eğer ateşe sebep olur ve ısrarcı iki üç günden uzun süren ısrarcı ateşlere devam ederse biz değerlendirerek gerekli tedaviyi düzenlemek istiyoruz. Bir de güneşle ilgili yazın çok sık rastladığımız bir şey. Sıcak soğuk dengesini ayarlayamamaya, işte aman üşüyecek deyip çok giydirmek veyahut da çok sıcakladı deyip çok soymak gibi giyinmeyle ilgili dengeyi tutturamadığımız durumlarda da ya çok giydirdiğimiz için isilik oluyor çocuklar, yani terliyorlar ve O terin e, vücut üzerine, deri üzerinde e, yaptığı tahriş nedeniyle isilik görüyoruz. E, ya da e, az giydirdiği için e, ve e, soğuk sıcak dengesine dikkat etmediği için, ceryanda kaldığı için diyelim, e, üşüttüğünü, soğuk algınlıklarına e, dönüştüğünü görüyoruz. Gördüğümüzde diyoruz ki biz, biz ne giyiyorsak ve sıcaktan ya da soğuktan nasıl etkileniyorsak aşağı yukarı çocuklarımız da bizimle aynı vücut koruma ve savunma sistemine sahip. Biz neler giyiyorsak, ne kadar giyiyorsak çocuklarımıza da daha fazlasını giydirmeyelim. Ve sıcak soğuk dengesini, ceryanda kalmamaya, klimanın altında kalmamaya dikkat edelim. Ha, soru soruyorlar özellikle bebek sahipleri, klima açalım mı, işte vantilatör çalıştıralım mı? Bizim cevabımız da orada şu: yirmi dört yirmi beş derece vücut şey oda ısısını sağlayacak şekilde içeride vantilatör ya da klima kullanabilirsiniz. Sadece vantilatörün ve klimanın esinti yönünde çocuğu tutmamak şartıyla diyoruz. Yani e, evde küçük bebek var diye pencereleri, kapıları kapatıp kendilerini ve çocuğu bunaltan aileler oluyor ne yazık ki. Onları da bu konuda bilinçlendirmek isterim.